Merhaba, bu videomuzda Microsoft Dynamics Business Central'da katalog maddelerinden bahsedeceğiz. Katalog maddeleri özelliğini herhangi bir satış işlemi gerçekleştirene kadar madde listemizde takip etmek istemediğimiz maddeler için kullanabiliriz. Bir satış işlemi gerçekleştireceğimiz zaman bunları sistemde bir madde kartına dönüştürmemiz mümkün olacaktır. Şimdi konuyu örnekle açıklamak üzere katalog maddeleri ekranına gidelim. Bu ekranda sistemde önceden tanımlanmış katalog maddelerini görebiliyoruz. Şimdi biz yeni tuşuna basarak yeni bir katalog madde kartı oluşturalım. İlgili tedarikçiyi satıcı no alanında seçelim. Katalog maddesinin satıcı tarafında, tedarikçi tarafındaki numarasını girelim. Açıklama alanında madde tanımını girelim. Ölçü birimini de belirledikten sonra bu katalog maddesi bir madde kartına dönüştürüleceği zaman sistemin kullanacağı madde şablonunu seçelim. Örneğimizde ticari malı seçtik. Böylece katalog maddesi ile ilgili kartı oluşturmuş olduk. Katalog maddesi satış işleminde kullanılacağı zaman bir madde kartına dönüştürmemiz gerekiyor. Bunu iki şekilde yapabiliriz. Birincisi katalog madde kartının içerisindeki süreç alanından madde oluştur butonuna basmak. İkinci yapabileceğimiz işlem ise bir satış belgesi üzerinden bunu yapmak. Şimdi bir satış teklif belgesi üzerinden bahsettiğimiz şekilde bir işlem gerçekleştirelim. Müşterimizi seçtikten sonra satır kısmında tür alanında maddeyi seçiyoruz. Daha sonra satır kısmına gelerek katalog maddelerini seçin seçeneğiyle az önce oluşturduğumuz katalog maddesini seçiyoruz. Böylece gördüğümüz gibi sistem bu katalog maddesi için bir madde kartı oluşturduğuna dair mesajı iletti. Böylece katalog maddesi üzerinden bir madde kartı oluşturulmuş oldu. Daha sonra satış teklifi üzerinde varsa gerekli bilgileri girdikten sonra işlemlere devam edebiliriz. Katalog maddeleri ile ilgili verdiğimiz bu bilgilerin faydalı olması dileğiyle videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.